Çağırdı. O da padişah edasıyla geldi mübarek. Rahmetullahi aleyh. Tam oturacak. Yani orada koltuğa oturacak, oturma dedi. Oturma sen şu an şeysin. Zanlısın ya. Muhakemedesin sen. Oturmadı. En nihayetinde mahkeme kendini suçlu buldu. Yani mahkeme demedi ki padişahın dokunulmazlığı var demedi. Ama şimdi hırsızın dokunulmazlığı var. Şerefsizin dokunulmazlığı var. Namussuzun dokunulmazlığı var şu anda. Değil mi? Nasıl bir kanun koymuş değil mi kendilerine göre? Kafalarına göre bir kanun çıkarmış. Dokunulmazlığı var. Hırsızlık yapacağını bildiği için, namussuzluk yapacağını bildiği için. Yoksa dürüst adamın niye dokunulmazlığa ihtiyacı olsun? Namuslu bir adamın dokunulmazlığa niye ihtiyacı olsun? Allah'tan korkan bir adamın dokunulmazlığa niye ihtiyacı olsun? Ne demek ya? Benim dokunulmazlığım var. Yani her şeyi yapabiliyor adam. Yaptı, yapıyorlar da zaten. Yapıyorlar da zaten. Hele bir de çoğunlukları varsa ve hırsızsa zaten ona oy birliğiyle dokunulmazlığa devam diyecekler. Öyle olmuyor mu? Öyle oluyor. Burada koca Fatih Sultan Mehmet Han suçlu bulundu ve eli kesilecek karar verdi. Eli kesilecek karar verdi. Onaylandı. Fatih Sultan Mehmet Han eli kesilecek. Eli kesilecekken o Petrus devreye girdi. Ya dedi, bir cami, iş, bir, bir usta, bir inşaat ustası adam, bir mermer ustasının şeyine dedi, koca cihan devletinin dedi padişahın eli kesilecek dedi ya. Ben burada bir adalet tecelli edeceğini tahmin ettiğim için bu mahkemeye başvurdum ve bu dinin güzelliğinden dolayı ben dedi bu dine girdim dedi. Ben de Müslüman oldum dedi. Müslüm, yani İslam'a girdim dedi. Ben de Müslümanım dedi. Bak gördün mü? Ondan sonra Fatih Sultan Mehmet Han o kadıya ne dedi biliyor musun? Eğer böyle hükmetmeseydin senin kafanı uçururdum dedi. Yani bu şekilde hükmetmeseydin adaletsiz davrandığından dolayı seni o işten azlederdim ve seni cezalandırırdım dedi. Eğer sen de dedi şey, Kadı Efendi ona, eğer sen de itiraz etseydin benim hükmüme, orada gürzü çıkardı topuzu, vallahi bununla kafana vuracaktım dedi. Koca Cihan Padişahına ve Cihan Padişahının kadısına, Şeyhülislam'a. Görüyor musun? Var mı dokunulmazlık? Ne korkusu var Fatih Sultan Mehmet Han'da kendine dokunulmazlık çıkaracak? Koruma zırhı koyacak. Yok. Niye? E, hırsızlık yapıyor. Bak dokunulmazlık var sahabenin. Yok. Peygamber'e geldiler. Efendimiz Aleyhisselam'a Yahudi şikayet etti. Yahudi şikayet etti. Yahudi. Dedi ki ya Resulallah bunu ben koymadım. Bu adam ki koydu. Bunu ben almadım dedi. Tüme denen bir adam getirdi koydu. Sizden dedi yani Müslüman dedi. O koydu dedi.
Hı?
Allah ondan sonra Rabbimiz Celle Celaluhu ondan sonra ayet indirdi ve Yahudi temize çıkarttı. Yahudi temize çıkarttı. Yani bizim dini, İslam dinimize göre, inancımıza göre, İslam ahlakımıza göre karşındaki haklı, haksız, yani Müslümanmış, gayrimüslimmiş, müşrikmiş ona bakmaz. Kim haklıysa ona bakar, kimse haksızsa ona bakar. Onu cezalandırır. Kimseyi koruma zırhını almaz. Kimseyi dokunulmazlık bizim dinimiz vermez. Padişah da olsan, halife de olsan bizim inancımıza göre koruma, yani şey yok, koruma kalkanı yoktur. Allah'tan kendin korkacaksın. Na, yani korumayı alacağın, alman gerekenlerin var, kendi özellerin var. Namusunu kendin koruyacaksın, arabanı kendin koruyacaksın, paranı kendin koruyacaksın, evini kendin koruyacaksın, işini kendin koruyacaksın. Bu, bunların koruma kalkanı sensin. Herkes özelini koruyacak. Ama devletin koruma altına alacağı hiçbir kimse yoktur. Hiçbir kurum yoktur. Hiçbir kuruluş yoktur, hiçbir şahıs yoktur. Padişah da olsan işte İslam'ın güzelliği bu. Dinin güzelliği bu, dinimizin güzelliği bu. Elhamdülillah. Burada ne yaptı? Tüme tam yırtacakken tüme haksız bulundu. Bir keresinde de Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e Zübeyir İbni Avvam radıyallahu anh'la bir sahabeden bizzat geldi. Dediler ki ya Resulallah, işte ben suyuyla bahçemi suluyorum. Zübeyir anlatıyor radıyallahu teala anhu. Sonra da bu vatandaşın bahçesini suluyoruz dedi. Benim bahçe suya yakın, bununki su da aşağıda. Yani ben önce bahçemi suluyorum ama bu bana itiraz ediyor dedi. Efendimiz mahkemeye geldi ikisi de. Efendimiz buyurdu ki ya Zübeyir, önce kendi bahçeni sula, sonra da bunun bahçesine bırak dedi. Suyu bırak dedi. O ne dedi biliyor musun? Bu dedi senin halanın oğlu olduğu için ondan dedi, buna dedin. Resulullah Efendimiz'e söyledi bunu. Senin halanın oğlu ya dedi. Ondan buna dedin dedi. Efendimiz buyurdu ki ya Zübeyir, önce kendi bahçeni sula, sonra da bunun bahçesine su gönderme dedi. Ona kızdı. Ne demek ya sen peygambere kalkıyorsun da? Peygamberin babasının oğlunu tanır mı peygamber? Adaletsizlik bir şey yapar mı ya? Adaletsiz bir şey yapar mı? Ya bugün, bugün sisteme hele bir milletvekilinin oğluna bir dokunsana. Hele bir dokun bakalım. Hele kızına bir dokun bakalım. Hele bir onu sit alanına bir gir bakalım ne olacak hali. Ne olacak bakalım. Bir başkanın, bir belediye başkanına yan bak bakalım hadi. Bir kere karşına çık da sen haksızsın de bakalım. Diyemezsin. Diyemezsin, dedirtmezler sana. Sistem kurmuşlar. Çalacak, çırpacak ama sen hırsızın dedirtmeyecek sana. Koruma altına alacak seni. Kanun. Kanun çıkarmışlar. Bak Kur'an'ı bıraktılar. Kur'an'ı bıraktılar. Kur'an ahkamını bıraktılar. Değil mi? Bizim kanunlarımızı bıraktılar. Kendi kafalarına göre kanun koyuyorlar. Bak işte kanun. Kur'an hemen indi. Bugün o gün tümeye varsa bugün herkese var. Bugün herkese var. Yani tümenin üzerinde bütün insanlara gelmiştir bu, bu ayetler. Yalancıyı muhafaza etmeyeceksin. Hırsızı muhafaza etmeyeceksin.
Hırsız muhafaza etmeyeceksin. Allah buyuruyor ki Sure-i Maide'de, Maide'de iki sayfada peş peşe bu ayetler var. Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse o kafirin ta kendisidir diyor. Kim Allah'ın hükmüyle hükmetmezse o fasığın ta kendisidir diyor. Allah'ımız Azze ve Celle Allah'ın hükmüyle hükmetmezsen, Allah'ın indirdikleriyle hükmetmezsen. Ama adam diyor ki ben tanımam onu. Tanımam onu diyor. Geri, ya bir de Kur'an'ı gericilikle suçluyor. Yani Kur'an bizi geri bıraktı diye suçluyor. Kur'an'ı suçluyor. Kur'an'ı Azimüşşan'ı suçluyor. Şimdi bu inin ayetlerde وَلَوْلَا فَضْلُ اللّٰهِ عَلَيْكَ وَرَحْمَتُهُ لَهَمَّتْ طَائِفَةٌ مِنْهُمْ وَلَوْلَا eğer olmasaydı, ne olmasaydı? Fadlullah, Allah'ın fazlı olmasaydı. Şimdi o, o mesele, o tümenin meselesi vardı ya, onun üzerine inen ayetler. Böyle uyardı, uyardı, uyardı. Sonra Mevla iş temize çıkınca tümenin hırsız, Yahudinin masum, tümenin ailesinin de, nin de laf kalabalığı yapıp da peygamberi yanıltmaya çalışmaları, değil mi? Yani mahkemeyi yanıltmaya çalışmaları da başka bir suç. Mahkemeyi yanıltmaya çalışıyorlar. Efendimiz Aleyhisselam baskı altına almaya çalışıyorlar. Efendimiz Aleyhisselam zaten onların sahibi olmasında, arkadaşı olmasında, Müslüman olmasında etkilenmiyor. Efendimiz Aleyhisselam orada etkilenmesi, onlardan etkilenmesi usta konuşmalarından. Ya laf, laf maharetleri var. Laf kalabalığını iyi biliyorlar. Dolayısıyla etkisi altına aldılar Resulullah Efendimiz'i. Yani bunlar haklı dedi ya. Haklı dedi. Allah'ımız da buyurdu ki Celle Celaluhu ve levla fadlullahi aleyke, eğer olmasaydı, yani Allah'ın fazlı olmasaydı, kimin üzerine, aleyki senin üzerine olmasaydı ve rahmeti, rahmeti de olmasaydı ne oldu? Lehmet elbette kastetmişti kim? Taifetün minhum, onlardan bir taife neyi kastetti? En yudillüke, seni saptırmayı. Eğer Allah diyor benim fazlım olmasaydı, sana acımasaydım, sana yardım etmeseydim, o grup diyor seni saptırmayı kastetmişlerdi. Kendi tarafına çekecek. Saptırmış olmuyor mu o zaman? Doğru karar almasını engellersen adamın sapıttırmış oluyorsun değil mi? Sapıttırmış oluyorsun. Doğru karar almasını engelliyorsun. Koca peygamberin doğru karar almasını bekliyorsun. Bugün de mesela hadis-i şeriflerde Ya Rabbi e, Musa Aleyhisselam Envar-ı Aşık'ında Musa Aleyhisselam'ın şeyi zannedersem. Diyor ki Ya Rabbi sen bir toplumu sevdiğini biz nasıl anlarız? Ya biz seviyor musun sevmiyor musun? Nasıl anlarız? Rabbimiz buyuruyor Celle Celaluhu ben onlara adil idareci gönderirim. Adil idareci gönderirim. Ya Rabbi adil idareciyi sevdiğini ve adil idareci olduğunu nasıl anlayacağız? O adil idareciye adil yardımcılar gönderirim.
Adil yardımcı. Eğer idareci adilse, adil zannediyorsak ve onların yardımcıları da adil değilse demek ki iş bizim bildiğimizin ötesinde. Allah bu topluma yardım etmeyecek. Allah o idareciye de yardım etmeyecek. Bir bakıyorsun adamın etrafındaki herkes hırsız. Halbuki ne yapması lazımdı? Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu teala anhüm, halifelik zor işti. Koca ümmeti yönetmek zor işti. Ben hata yaparsam dedi. Yani en nihayetinde insanım, ben de bir beşerim. Ben bir hata yaparsam ne olur benim halim, ne yapacağım ben dedi. Hemen Sa'd bin Ebi Vakkas kalktı. Diğer sahabeler de kalktı. Dedi ki ya emir el müminin, eğer sen hata yaparsan sırf Allah rızası için seni kılıçlarımıza düzeltiriz dedi. Seni yola alırız dedi. Sen rahatına bak dedi. Olmazsa uçururuz senin kafanı dedi. Adaletsizlikle hükmedersen, Allah'ın kitabına muhalif bir iş yaparsan seni kılıçlarımızla düzeltiriz dedi. O zaman Hazreti Ömer Efendimiz secdeye kapandı. Elhamdülillah, yanlış yaptığım zaman beni yanlıştan döndürecek arkadaşlarım var dedi. Şimdi hele git desene bir yanlış yapıyorsun desene. Halbuki ne yapması lazım? Hazreti Ömer Efendimiz gibi onunla şükretmesi lazım değil mi? Adam başkandır veyahut da vekildir veyahut da bakandır. Onu bir uyar bakalım şimdi. Onun ne yapması lazım normalde? Sana teşekkür etmesi lazım. Allah senden senden razı olsun. Tam bir yanlış yapmak üzereyken sen beni uyardın. Sen ne güzel adamsın demesi lazım. Hemen şutlar onu. Kendi şutlanmasa öbür hırsızlar şutlatır. Ona bir kulp takarlar yani. O şutlamasa da onun yanındaki öbür şakşakçılar, yamyamlar onu hemen şutlatır. Adam polis ya, benim arkadaş polis. Gidiyoruz diyor, kumarhaneyi basıyoruz. Ben hani ben diyor orada üç dört kişinin başındayım diyor. Kumarhaneyi basıyoruz diyor. Ama emniyet müdürü beni çağırıyor diyor. Ne oldu? Sen ne yapar? Niye karışıyorsun oraya? Ya nasıl karışmayayım ben, bu suç. Hırsız yakalama, hırsızlık yaptı yakala. Karışmayacaksın sen. Sonra baktık örgüt. Adam örgüt. Diyebilir misin? Kaç defa sürdüler beni diyor. Niye? Sen sırf öyle haksızlığa müdahale ettin diyor. Karışmayacaksın. Zaten onlar anlaşmalı. E nasıl yürüyecek bu işler? Buraya diyebilir misin sen hata yapıyorsun, sen yanlış yapıyorsun? Diyemezsin. Halbuki onu uyardığın için Allah'ın bir adamı, bir, bir idareci sevdiğini nasıl anlayacaktık? Ona yardımcılar gönderecek. Adil yardımcılar. Onu uyaracak yardımcılar göndermişse Allah o adamı seviyor demektir. Peki onu uyaran adamlar yoksa demek ki Allah onu sevmiyor. Sevmiyor. Adam uyaracak. Bir desin ki Allah için şunu yapma. Yok. Hemen zaten ulaşamazsın da hemen gönderirler. Hemen seni şutlarlar. Şutlarlar. Niye? Karışma, başkan en iyisini biliyor. Boşuna mı başkan oldu? Bunu halk seçti. Az da çok da halk seçmiyor. İşin doğrusu da söyleyeyim. Çok da halk seçmiyor. Kendileri seçiyor. Bize dayıyorlar sadece. Buna, buna bunu tercih edin diye. Biz de ayı mı kurt mu bilmeden onu tercih ediyoruz. Öyle değil mi? Yapsalar şöyle bir anket yapsalar seçim zamanı değil mi? Kimi seçmek istiyorsunuz?
on tane aday gösteriliyor önümüze, on tane seçenek sunuyor. Bunların ikisi hangisi? Biz de araştıralım bakalım hangisi namuslu, hangisi Müslüman, değil mi? Hangisi Allah'tan korkuyor, onu seçelim. Yok dayıyorlar bize, bunu seçin. Ondan sonra bir karış bakalım. Karıştırmazlar, yanına bile yaklaştırmazlar. Yani iyi bir durum değil arkadaşlar. İyi bir durum değil yani. Bak dinimiz ne kadar güzel. Bak işte bu Allah'ımız Celle Celaluhu yani diyor ki bak velevla fadlu aleyke ve rahmetü lehemmet taifetun minhum. Yani Allah'ın fazlı ve rahmeti olmasaydı, olmasaydı, sana acıması olmasaydı bir taife seni saptırmaya and içmişti. Yani karar almışlardı, seni saptıracaklardı. En yudillike, seni saptırmayı kastetmişlerdi ve ma yudillüke, seni saptıramazlar. Allah'ımız buyuruyor Celle Celaluhu, seni saptıramazlar. İlla enfusehum, ancak kendi nefislerini saptırırlar. Yani onlar ne oldu? Gözden düştü. Yalan söyledin, üçkağıtçılık yaptın. Gözden düştü. Daha Resulullah Efendimiz huzuruna bile çıkamazlar. Çıkamazlar huzuru şeriflerine. Neden? Bile bile hainlik ediyorsun. Bile bile. Bile bile hırsızı kolluyorsun. Halbuki orada ne yapman lazım? Hırsızın kolunda tutup evet bu adam hırsızlık yaptı demen lazım. Bugün de aynısı olması lazım. Başka olmaz bu işler. Başka olmaz. Yani bakıyorsun Hazreti Ömer Efendimiz cennetle müjdelenmiş. Resulullah Efendimizin mesela vefatından sonra bile Hazreti Ömer Efendimiz islim üzerinde yürümüş. Diken üzerinde yürümüş. Hep korkmuş. Hep korkmuş. Ya ben bazen düşünüyorum. Bu Allah sadece Ömer'in Allah'ı mı haşa? Öyle ya. Sadece cennet, cehennem Hazreti Ömer'le mi alakalı ya? Ya sadece o, o, o mu onun mu korkması lazım yani? Bugünkü adamın niye, bu, bugünkü adam niye korkmuyor yani? Efendimiz Aleyhisselam orada Efendimiz'in azatlı kölesi vardı. Adamıydı, Resulullah Efendimiz adamıydı. Beytülmal'ın başındaydı, ganimetlerin başındaydı, ganimetlerin başındaydı. Savaşta alan ganimetlerin başındaydı. Efendimiz Aleyhisselam onun kötü bir iş yaptığını söyledi. Ehli cehennem olduğunu söyledi. Dedi ya Resulallah neden dolayı? Getirin dedi. Arayın üstünü. Bir aradılar, bir iğneyle bir iblis çıktı adamın üzerinde. Beytülmal'dan çalmış. Gördünüz mü? Beytülmal'da bir iğne çalmış adam ya. Ya bir milyon dolarlık, iki milyon dolarlık yolsuzluk yapan adam niye korkmuyor yani? Bu cehennem ehli olmuyor mu şimdi? Tüyü bitmemiş binlerce, milyonlarca yetimin hakkını yiyor adam. Yani bu cehenneme olmayacak mı? Cehenneme girmeyecek mi yani? Bu niye korkmuyor ya? Bu neden korkmuyor ya? Müslüman mı değil acaba? Bizi mi kandırıyor ben Müslümanım diye? Orada onu çalıyor, burada bunu çalıyor. Ya kardeşim iyi de bak orada bir iğne çaldı diye bir de peygamberin yanında, peygamberin ashabının içinde. Bu adam bu işi yırtamıyor da sen bu kadar zalimlikle, bu kadar ortalığı talan ettiniz, onu yediniz, bunu çaldınız, bunu çırptınız. Değil mi? Nasıl bir adaletiniz var ya? Nasıl bir adaletiniz var yani?
Dağda bir kurt diyor bir kuzuyu kapsa Allah onun hesabını Ömer'e sorar diyor. Kendi kendine. Dağda bir kurt bir kuzuyu kapsa Allah o kuzunun hesabını Ömer'e soracak diyor. Bir nene diyor ki bir nene Medine'nin ta dışına çadır kurmuş. Günlerce aç torunları var, onları kandırıyor ki devamlı şey yapıyor onlara. Tencereyi kaynatıyormuş gibi, içinde yemek varmış gibi devamlı onlara şey yapıyor. Ha oldu olacak, ha oldu olacak, ha oldu olacak. Nene ne zaman yemek çıkacak, nene ne zaman yemek çıkacak? Az kaldı yavrum, az kaldı yavrum. Çocuklar açlıktan ölecek ya. Sonra Hazreti Ömer Efendimiz geldi çadıra baktı. Oradan nenenin ne yaptığını sordu. Baktı ki tencerenin içinde taş var ya, suyla taş var. O da Hazreti Ömer Efendimiz olduğunu bilmiyor onu şimdi. Emir el Mümin olduğunu bilmiyor. Nene. Nene dedi niye böyle bir iş yapıyorsun dedi ya. Dedi ki ne yapayım? Ya sen dedi gelmişsin Medine'nin dışına ta uzak çadırını kurmuşsun, evini kurmuşsun. Halife nereden bilecek senin dedi burada burada aç susuz oturduğunu dedi ya. Nene dedi ki ona Hazreti Ömer Efendimiz'e. Madem bilmeyecekti niye halife oldu? Madem Medine'nin dışında etrafında <coughs> kimseden haberi olmayacaktı. Niye halife oldu dedi. Görüyorsun değil mi neneyi? Yarın bir gün dedi Allah'ın huzuruna çıktığımda ya elim dedi Emir el Müminin yakasında olacak dedi. Hazreti Ömer'in yakasında olacak dedi. Davacı olacağım onda dedi. Hazreti Ömer orada kendisi ya. Hemen gitti o evin bütün iaşesini kendi parasıyla karşıladı. Hatta yardımcıları dedi ki biz taşıyalım. Dedi ki yok, suç benim suçum, ben taşıyacağım. Un çuvalını sırtıyla taşıdı. Ya şimdi bir milletvekilini bırak ya. Bir milletvekilinin çocuğu bile çanta taşımıyor ya. Bir başkanın kızı, hanımı çanta mı taşır ya? Markette poşet taşır ya. elli tane şakşakçı var arkasında ya. Taşır mı ya? Koca Emir el Müminin bunu aldı ama dedik ya sanki bu cehennem sadece buna var. Cennet de buna var. Cehennem de buna var. Öbürlerini ilgilendirmiyor. Öyle baktığın zaman öyle. Getirdi nenenin evine koydu. Elleriyle un yaptı, ekmek yaptı. İşte efendime söyleyeyim onlara yemek yaptı. Neneye anlattı, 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 anlattı. En son dedi ki nene dedi, gel dedi bu Emir el Mümin'le senin aranı bulayım da bu işi düzeltelim dedi. Gel davacı olma dedi. Yani kendi halife olduğunu daha söylemiyor neneye. Adamın ne suçu var dedi ya. Sen gelmişsin dağın başına kurmuşsun dedi çadırı dedi ya. Ne suçu var adamın dedi ya. Ne yapsın bir başına adam, bir adam ne yapsın dedi ya. Ne yapsın? Hangi birine yetişsin koca ümmet dedi ya. Orada ona, orada ona. İşte nene dedi orada. Dağda bir kurt bir kuzuyu kapsa Allah onu Ömer'den soracak. Madem Ömer'in haberi olmayacaktı kurtta kuzuda. Madem Ömer'in haberi olmayacaktı benim burada yalnız başıma aç susuz yaşadığımda niye halife oldu dedi. Ama ikna etti, yalvardı, ağladı. Tamam dedi. En son dedi ki ben Ömer'im dedi. Ben Halife Ömer benim dedi. Emir el Mümin benim.
Nene de işte üzüldü, ağladı, ona sarıldı. Sonra yardımcılar dedi ki ne, kağıtla kalem getirin dedi. Yaz dedi ona. Nene dedi, yarın bir gün Allah'ın huzuruna çıktığın zaman Hazreti Ömer'den Emir el Mümin'e davacı olmayacağına dair dedi buraya yazdırdı onu. Neneye de imzalatın bunu dedi. Sonra dedi ki ben ölürsem kefenime koyarsınız bunu dedi. Niye böyle bir şey yapıyorsunuz dedi. Olur ya insandır dedi. Yarın bir gün dedi oraya gelince eğer derse ki ben Emir el Mümin'e davacıyım işte bu kağıdı göstereceğim. İmzaladı kağıdı dedi. Onu göstereceğim dedi. Yani bu dünyadayken ben buna helallik almıştım. Bak, koca Emir el Mümin'in koruma zırhı yoktu. Koca Emir el Mümin Hazreti Ömer'in koruma zırhı yoktur. Ama şimdi sırtıyla un taşımış, taşımış mübarek. Ya Hazreti Hasan Efendimiz vefat etmeden önce orada evlerin kapılarına çuvallarla erzak bırakılırdı. Kimse bilmezdi. Gece sırtıyla mübarek taşırdı. Ev halkı bile bilmezdi. Koca o Haza, yani Halife Hazreti Hasan Efendimizin, Hazreti Ali Efendimizin oğlu Hasan radıyallahu teala anhü. Sırtıyla fakir fukaranın evine erzak taşırdı. Kendi parasını alırdı, onlara e, ikram ederdi, tasadduk ederdi. Kim olduğunu halk bilmezdi. Medine halkı bilmezdi kimin olduğunu. Yani bu kim merak ederlerdi, bilmezlerdi. Şimdi Allah razı olsun Ramazan'da kapılara zarf falan dağıtıyorlar ya. Kendileri iz, yani izah etmiyorlar, açığa vurmuyorlar. Allah razı olsun. Allah öyle cömert hayırseverlerin sayısını çoğaltsın inşallah, değil mi? Gidiyor işte markette, bakkala, mahalle bakkalına. Defteri ver bana diyor. Burada ne kadar diyor? on bin lira borç var diyor. Hepsini ödedim diyor. Herkes gitti. Kim ödedi? Belli değil. Tamam işte. Gerçek Müslüman ya. Gerçek Müslüman. Yani gösteriş yapmayan, değil mi? Kendini teşhir etmeyen, reklamını yapmayan mübarek bir adam. Allah için yaptığı belli. Allah için yaptığı belli. Yoksa adamın işi kesat. Adamın milyon dolarlık işi yatacak. Ya burada bir elli bin lira borç ödesen ne olacak ya? Ama filan adam yaptı dedirtir ve işi düzeltir. Reklam yapar, işi düzeltir yani, değil mi? Ama adam ona gerek duymuyor. Demek ki adam Allah için yapıyor. Yani bu üç dört Ramazan'dır duyuyoruz. Allah razı olsun. Rabbim tekrar Ramazan'a çıkmayı da nasip eylesin.
Amin.
Öyle mübarek insanların, öyle mübarek zengin cömertlerin de Rabbim sayılarını artırsın diyelim.
Amin.
Sonra Hazreti Hasan Efendimiz vefat edince çuvallar gelmedi, kapılara erzaklar gelmedi. Anladılar ki Hazreti Hasan Efendimiz getiriyormuş onu. Nasıl korkuyorlar ya? Ya cehennemde bunlar mı sadece? Yani bunlar mı muhatap olacak cehennemde? Ya veya da bunlar burada bunu yaptılar, cennete bunlar mı girecek sadece? Değil. Kıyamete kalacak bütün insanlar yarın gün Allah'ın huzurunda hesaba çekilecek. Müslümanlar cennete girecek, kafirler cehenneme girecek, ebedi cehennemden çıkmayacaklar. Ama Müslümanlar da günahkar olanları, zalim olanları, hıyanet edenleri, ihanet edenler bedellerini ödeyecek. Rabbim hiç bedel ödemeden cennete girmeyi nasip eylesin.
Amin.
Rabbim cennetiyle cemaliyle bizleri müşerref eylesin.
Amin.
Ama baktığın zaman işte diyoruz ya, milyon dolarlar çarpıyor. üç yüz milyon dolar çarpmış, borç bırakmış arkasında. Yeni adam gelecek onu ödeyecek. Sen bunu nasıl ödeyeceksin abi? Hiç mi Allah'tan korkmuyorsun? üç, üç yüz milyon, üç yüz trilyon mesela. üç yüz trilyon. Ne yapacağım bu kadar parayı be? Vicdansız. Hadi nefsine uydun, bir ev aldın, bir araba aldın kendine. Da ne yapacağım bu kadar parayı ya? Kimle yiyeceksin? Nereden? Bitmez ki o para ya. yedi yüz sülalen, bırak yedi sülalen değil. yedi yüz sülalen hepsi yese üç yüz trilyon ne zaman bitirecek bak kardeşim ya? Peki değer mi ahirette ya? Bir, bir saniye Allah'ın seni kız-, sana kızmasına, cehenneme bir saniye girip çıkmana değer mi? Değmez. Dünyanın tamamı bile değmez. Tamamı bile değmez. Ama işte Allah'tan korkmuş olsak, yani Kur-, Kur-, Kur'an'a, Kur'an'a tarafımızı, yani Kur-, Kur'an'a yönümüzü dönsek, Kur'an'ın tarafında olsak.